Esnafı da getirecektik. Ama yerimiz dar. Ah, e, tanıştırayım. Ramiz dayı, Ezel, Ezel, Ramiz dayı. Konuş dayı, bana Ömer'i anlat.
Ömer'in nesini anlatayım sana kardeş? Ömer işte öyle herhangi biriydi. Ömer önemsizdi. Ömer cahildi. Ömer saftı. Ömer'i kullandılar, horladılar, itip kaktılar Ömer'i. Sonra da fırlatıp bir kenara attılar. Ömer'den ne kaldı ki? Ne anlatayım sana kardeş?
Bana Ömer'i anlat.
Ömer burada olsaydı kardeş durmazdı. Üstüne atlardı senin. Benim yerime kurşunu yerdi. Ömer'in zaafı sadakatiydi. Ömer bir köpek gibi sadıktı sevdiklerine. Onun için de hapiste köpek gibi öldü.
Neler dedi sana? Neler anlattı?
Ne dediyse benimle birlikte mezara gidecek kardeş.
Ezel, sen beni çözdüğünü sanıyorsun ya. Hani bankada param var diye beni çözdün. Hallettin sanıyorsun ya. Parası olan adamların derdi de o. Her şeyi anladıklarını zannediyorlar. Usta, sen beni çözmedin. Ben de seni çözmedim. Daha. Bugün o problemi hallediyoruz. Ben olmak nasıl bir şey biliyor musun? Göstereyim sana.
Emri ver. Emri ver. Can almak yetmez. Emri verdin mi? Gündelik işlerin arasında iki kelime. Vur onu. Bitir işi. Çek tetiği. Emri verdin mi? İşte ancak o zaman anlarsın. Ben olmanın nasıl boktan bir şey olduğunu. Emri ver Ezel.
Hayır.
Sen bilirsin. Ama emri versen de vermesen de bugün burada bu adam ölecek. Ama unutma ki eğer emri verirsen sen benim kim olduğumu anlarsın. Ama vermezsen ben senin kim olduğunu anlarım.
Ateş et.
Ne dedin?
Vur onu, ateş et.
Yapma ya. Ne acımasız adamsın lan sen. Ben bırakacaktım ihtiyarı. Madem emri verdin.
Dur kardeş. Gitmeden son bir hikaye anlatayım sana.
<laughs> Deli misin sen dayı?
Hikaye Hasan Sabbah'ın hikayesi. Bilir misin Hasan Sabbah'ı? Daha iyi. Hasan Sabbah, dağın tepesinde oturan ihtiyar bir adam. Sultan Hasan Sabbah'ın düşmanı. Bir gün saraya bir elçi gelir. Ya olmuyor böyle. Hikaye çok uzun. Zaten bu hikayeyi daha önce dinleyenler de var. En iyisi ben hikayenin sonunu anlatayım kardeş.
Ne oluyor lan?
Şimdi anladın mı ben olmanın nasıl bir şey olduğunu kardeş? Emir vereyim mi? Vereyim değil mi? Kardeş? Yetmez.
Orası belli olmaz dayı. Belki de yeter.
Hadi eyvallah. Kalın sağlıcakla.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Sen öleceksin. Sen öleceksin kardeş. Sen öleceksin ki biz yaşayalım. Sen öleceksin ki biz, biz. Kimsin lan sen? Nasıl girdin buraya?
Nasılsın Kerpeten abi?
İyi. İyiyim. Ömer. Sen nasılsın?
Sağ ol be abi. Öldüm ben. Abi bir şey soracağım ya.
Sor tabii Ömer.
Niye öldürdün beni Ali abi? Diğerlerini anladım da. Sen Ali abimdin ya benim. Sen beni her şeyden korurdun. Korumaz mıydın?
Korurdum. Korurdum.
Abimdin sen benim ya. Dahası var mı? Nasıl kıydın bana Ali abi? İçin hiç mi sızlamadı Ali abi? Niye öldürdün beni? Niye? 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 Niye?
Öldün lan sen. Öldün bir kere. Öldün.
Ne var?
Silah sesi duyunca koştum.
Ne arıyorsun sen sabahın köründe burada?
Gece dışarıdaydım ben. Dün öyle adamlar gidince ne olur ne olmaz diye dışarıda bekledim.
Her taraftan bir <laughs> çıkıyor. Her kafada bir ses. Kime güveneceğim lan ben?
Bana güvenebilirsiniz Ali Bey.
Siz miz yok lan. Gözümün içine bak. Adam gibi söyle.
Bana güvenebilirsin abi. Bana güvenebilirsin.
Bu Ramiz kimdir ya? O adamlar var ya. Bir senedir benimle olan var. Ne istiyor o herif benden? Şeyle bir alakası var bunun. Ee, Ömer'le. Kafam çatlayacak gibi lan. Bana kerpeten abi dedi ya. Aç gözünü Ali. Duymadın mı dayıyı? Gelecek. Önce senin için gelecek. Sık kafalarına. Öldür hepsini. Bir sen kal ayakta. Nasıl? Ya da daha iyisi var. Pes et. Ha? Ne dersin? Olmaz.
Ne oldu? Kumarhane mi? Bir şey mi oldu?
Emin olmadan bir şey söyleyip sizi zor durumda bırakmak istemem.
Söylemeyip kendini mi zor durumda bırakmak istersin? Ha canım kardeşim?
Bir hareketlilik var.
Nasıl?
Yeni adam almışlar. Ben tanımıyorum. Bir de...
Konuş be adam!
Cengiz Bey bir telefon geldi. Galiba Ezel'di. Konuşmalarını dinledim. Ali'yi bu gece halledeceğiz dedi.
Başka?
Ali Bey, ben kimsenin günahına girmek istemem. Cengiz Bey, ben Ali'yi silahsız getiririm, gerisini sen halledersin dedi. Belki de ben yanlış anladım.
Dön kumarhaneye, işaretimi bekle. Tefo. Bu gece girip de çıkamamak var.
Başka bir şey?
Tefo! Senle ben paralı askerleriz. Kendimiz için yaşadığımızı sanıp başkaları için ölüme giden adamlarız. Senle ben Tefo, evirip çevirip değneğin hep bu tarafını tutanlarız. Ha? Ne zaman çözecekler tasmamızı Tefo? Ne zaman vazgeçecekler kullanıp kullanıp bir kenara katlamaktan?
Hiçbir zaman. Kumarhanede görüşürüz Ali Bey.
Benim adım Ali. Kerpeten Ali.
Ali, nasıl geçti sürek avı?
Domuz benden akıllı çıktı.
Yok, inanma. Ali, sana harika bir haberim var.
Ya, inanmam. Nedir?
Telefonda olmaz. Koş gel hemen. Hadi abi, hadi bekletme.
Tamam, geliyorum. Ayrılma bir yere.
Ha Ali. Ezel kafamın etini yiyor seninle ilgili. Seni fazla mafyavari buluyor beyefendi. Şuna bir gösterelim. Şöyle bir giyin de gel. Olmaz mı?
Çıkarırım bayramlıkları.
Ha Ali, bir de gözünü seveyim bu gece dolu gelme.
Buraya. Bırak seninkiler oynasın kovboyculuk. Bu gece medeni takılalım. Birinci sınıf. Ha?
Bir şey olursa sen beni korursun o zaman.
Söz.
Geliyorum. Hepinizin oyununu bozmaya geliyorum. Tek başıma geliyorum. Hepinize meydan okumaya geliyorum. Sizin kininiz, sizin pençeleriniz, sizin sipsivri dişleriniz var. Sizin adamlarınız var. Silahlarınız var. Ben tek başıma geldim. Çünkü bende olan şey sizde yok. Çünkü utanç dinmeyen tek fırtınadır. Utanç en acımasız düşmandır. Utanç en büyük lanettir.
Ee Cengiz, sonuçta ne yapmaya karar verdin?
Konuştuğumuz şey ortak. Almak için vermek gerekiyormuş ya. O lafa da hiç ikna olmadım ama madem oyunun kuralı o, Ali'yi göndermek için vereceğiz biz de bir şeyler.
Ali'yi buraya ortak yapıyorsun yani.
Batırır seneye burayı. Şaka bir yana hak etti ha.
Kesin çok sevinecek. Sürprizi bozmayalım da.
Evet canım, dibi düşecek. Çağırdım gelir şimdi. Silahsız gel dedim. Dedin ya sen. Şu otelcileri kıllandırmayalım gider ayak.
Ha Cengiz, benim de çorbada tuzum olsun dedim. Dün Ali'nin birkaç adamı iltica etmiş. Ben de bazı tanıdıkları aradım.
Ha, bunlar mı?
Ha.
Tamam. Ali gelince baksın bir.
O zaman ortak, son pürüzü de ortadan kaldırmış olduk. Hadi bakalım.
Savunun lan!
Eyşan!
Hepiniz gelin lan! Hepiniz gelin! Buradayım lan! Alayınız gelin lan! Ulan kardeş!
Ali Bey!
Sen de mi lan?
Ali Bey! Açın ışıkları!
Sen de mi lan?
Ali Bey! Ali abi! Ali abi!
Yok bir tehlike. Seni aramaya çalıştım bak. Bak.
Delirdin mi sen Ali ya? Delirdin mi?
Oyunu yaptınız lan bana. Sattınız lan beni.
Ne oyunu lan? Al! Kasanın anahtarı. Ortak yapacaktım seni buraya. O yüzden çağırdım. Sürpriz yapıyorduk.
Bunlar.
Bunlar mı? Senin için buradalar. Seç diye. Oyun falan yok ortada Ali. Delirdin mi sen?
Benim aklım karıştı biraz. Cengiz.
Git abi. Git hemen. Evine git. Git.
Tamam. Tamam ben gideyim. Dinleneyim biraz. Uyuyayım ben biraz. Cengiz. Yarın geleyim ben.
Yarın falan gelme Ali.
Tamam. Tamam. Ne, ne zaman geleyim? Hafta sonu geleyim ben.
Hafta sonu da gelme. Hatta hiç gelme Ali. Git. Git Ali. Evine git. Hemen git.
Cengiz.
Yeter seni sırtladığım Ali. Git. Git.
Sağ ol. Tamam. Sen iyi dostsun. İyi dostsun. Hadi eve gidelim.
Ali.
Buraya kadarmış Eyşan. Ben bu yükle buraya kadar gelebildim.